Rüyada tepe ve karlı dağ görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tepe görmek, bilgi birikimi olan bir kişinin varlığına işaret eder. Bu kişi, derin bilgiye sahip, ulvi ve bilge bir kimse olarak tabir olunur. Çevresinde büyük saygınlık ve itibar kazanmış, insanların takdirini kazanmış birine işaret eder. Aynı zamanda, rüya sahibinin de bu kişiden öğreneceği çok şey olduğu ve zamanla benzer meziyetlere sahip olabileceği anlamına gelir. Rüya, rüya sahibinin bir anlamda kendini geliştirmesi için bir yol göstericiye yakın olacağına da delalet eder. Rüyada bütün dağ ve tepelerde kağıt görmek, kişinin matbaa veya basım işleriyle ilgilenmeye başlayacağına, bu alanda fırsatlar elde edeceğine delalet eder. Bu rüya, kişinin yazılı eserler veya basım sektöründe önemli adımlar atacağına, bilgi paylaşımı veya yazılı işler aracılığıyla kazanç sağlayacağını işaret eder. Rüya sahibinin hayatında yeni bir dönemin başlayabileceğine, mesleki anlamda önemli gelişmelerin yaşanacağına tabir olunur. Rüyada küçük tepe görmek, rüya sahibinin mütevazı bir yaşam tarzını tercih ettiğini ve huzurlu bir yaşam için büyük hedefler peşinde koşmadığını ifade eder. Kişi, günlük yaşamını sürdürebilmek için yeterli olana sahip olduğunda mutlu olur ve fazla istek veya ihtiraslardan kaçınır. Bu rüya, kişinin basit ama tatmin edici bir hayat arzusunu, sahip olduğu şeylerle mutlu olma eğilimini yansıtır. Rüyada tepeye tırmanmak, zorlu bir yolculuğun sonunda büyük bir başarı elde etmeye delalet eder. Rüya sahibi, başkaları için zor olan bir işte ilerleme kaydedecek ve bu süreçte kendini geliştirecek, sonunda o işin uzmanı olacaktır. Bu başarı, kişiye sürekli bir üstünlük sağlayacak ve diğerlerinden bir adım önde olmasına yardımcı olacaktır. Rüya, azim ve kararlılıkla elde edilecek yüksek bir başarıyı vurgular. Rüyada tepeye çıkıp düştüğünü görmek, kişinin sahip olduğu değerleri ve başarıları takdir etmeyip, sürekli daha fazlasını arayarak huzursuzluk yaşadığını gösterir. Bu rüya, kişinin başarılarına rağmen mutlu olamaması, sahip olduğu şeylerin kıymetini bilmemesi ve sürekli daha yüksek hedeflere ulaşma arzusunun, ona pişmanlık ve tatminsizlik getireceğine delalet eder. Ayrıca, başarıya hızlı bir şekilde ulaşan kişilerin, bu süreçte yanlış adımlar atarak başlangıç noktalarına geri dönüp hüsrana uğrayabileceklerini işaret eder. Rüya, şükretmeyi, eldekiyle mutlu olmayı ve huzuru dışarıda değil, içsel dengeyi bulmakta aramayı anlatır. Rüyada tepede yürümek, kişinin hayallerine ve hedeflerine doğru emin adımlarla ilerlediğini, ancak bu süreçte duygularını kontrol altında tutarak temkinli davrandığını gösterir. Rüya sahibi, olası hayal kırıklıkları veya başarısızlıklar karşısında aşırı heyecan veya mutluluğunu dışa vurmayacak şekilde dikkatli hareket etmektedir. Ancak, bu temkinli yaklaşımın sonunda işler olumlu ve aydınlık bir şekilde sonuçlanacaktır.
Rüya, sabır ve dikkatle ilerlemenin başarılı bir sonuca götüreceğinin altını çizer. Rüyada tepeye bakmak, rüya sahibinin yaşamını, tavırlarını ve düşüncelerini örnek aldığı bir kişinin varlığını işaret eder. Bu kişi, rüya sahibinin hayata ve insanlara yaklaşımını, değerlerini ve hedeflerini şekillendiren bir rehber olabilir. Rüya, bir mentor ya da hayranlık duyulan birinin etkisi altında olan, onun yol göstericiliğiyle ilerleyen bir kişiyi de işaret eder. Rüyada tepede olmak, özellikle en yüksek noktada bulunmak, iş hayatında büyük bir başarıyı ve en yüksek makama ulaşmayı simgeler. Bu rüya, kişinin profesyonel yaşamında zirveye ulaşacağına ve bu başarının ona büyük bir prestij kazandıracağını işaret eder. Aynı zamanda, aşk hayatında da büyük mutluluk ve tatmin yaşanacağı, kişinin duygusal anlamda da en yüksek derecede huzur bulacağı anlamına gelir. Rüya, kişinin hayatında hem iş hem de aşk açısından zirveye ulaşacağına delalet eder. Rüyada tepeden düşmek, genellikle kişinin hayatında kontrolünü kaybetme, korku veya kayıplarla ilgili endişe duyduğunu işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin mevcut durumunun tehlikede olduğunu hissetmesi, yüksek bir hedefe ulaşmak için yaptığı çabaların beklediği gibi sonuçlanmaması ya da büyük bir riskle karşı karşıya kalması anlamına gelebilir. Aynı zamanda, birey duygusal olarak dengesizlik, güven kaybı ya da bir tür düşüş korkusu yaşıyor olabilir. Ancak, rüyanın sonunda toparlanma veya bir çıkış yolu bulma olasılığı da vardır. Bu yüzden rüya, dikkatli olunması gerektiğini fakat yine de bu durumdan ders çıkarılabileceğini gösterir. Rüyada yüksek bir tepeye çıkıp oturmak, uzun sürecek bir başarının habercisidir. Bu rüya, kişinin elde ettiği mevkinin tadını çıkaracağı, zirvede uzun yıllar kalacağını işaret eder. Sanatla uğraşan kişiler için, uluslararası platformlarda başarı ve tanınma elde edecekleri anlamına gelir. Ayrıca, rüya sahibinin hayatın anlamını keşfedeceği, daha derin bir içsel huzur ve anlayışa kavuşacağı bir döneme gireceğine delalet eder. Ailesine karşı daha anlayışlı ve tatmin edici bir yaklaşım sergileyerek, yaşamında dengeyi bulacağını işaret eder. Rüyada iki tepenin arasından güneş görmek, zor bir dönemin ardından aydınlık ve umut verici bir geleceğe doğru ilerlemeyi işaret eder. İki tepe, zorlukları ve engelleri simgelerken, bu engellerin arasından doğan güneş, rüya sahibinin bu engelleri aşacağı ve sonunda başarılı olacağı anlamına gelir. Güneşin doğması, yeni bir başlangıcın, aydınlık bir dönemin habercisidir. Rüya sahibinin zor zamanları geride bırakıp, daha parlak ve olumlu bir döneme adım atacağına delalet eder. Bu rüya, umutsuzluk ve karanlık günlerin ardından gelecek olan aydınlık bir geleceğin altını çizer. Rüyada dağ yıkıldığını görmek, büyük bir güç ve saygı sembolü olan bir kişinin, yakın bir zamanda vefat edeceğine delalet eder. Dağ, sabır, güç ve direncin simgesi olduğu için, yıkılması, bu gücün ve itibarın kaybı anlamına gelir. Bu rüya, toplumda önemli bir yere sahip, çok sevilen ve saygı gören birinin kaybını işaret eder. Bu tür rüyalar genellikle derin bir kayıp ve değişim dönemini vurgular.
Rüyada dağdan inmek, genellikle hayırlı bir işe giriş yapma ya da mevcut sorunlarla ilgili doğru bir karar verme anlamına gelir. Ancak, bazı yorumlara göre, rüya sahibinin yapmak istediği bir işi ya da gerçeğe dönüştürmeyi planladığı bir hayali yarıda bırakacağına da delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda dikkatli olunması gerektiği ve yanlış kararlar verilmesi durumunda kötü sonuçlar doğuracağını işaret eder. Dağdan inmek, rüya sahibinin başlangıçta sahip olduğu yüksek hedeflere ulaşmadan, düşüş yaşaması ya da idealist planlarından vazgeçmesiyle ilgili bir uyarı olabilir. Rüyada dağa tırmanırken düşmek, iş ve eğitim hayatında yapılan çabaların karşılık bulamayacağına, bazı hedeflere ulaşmada başarısızlık yaşanacağına ve maddi manevi sıkıntıların ortaya çıkacağını işaret eder. Bu rüya, zorluklarla karşılaşılacağı ve yapılan planların aksayacağı anlamına gelir. Aynı zamanda, hedeflere ulaşmak için yapılan gayretlerin ve yatırımların boşa gitmesi, kişinin hayal kırıklığına uğramasına yol açabilir. Rüya, dikkatli ve temkinli olunması gerektiğini, zorluklar karşısında sabırlı ve çözüm odaklı bir yaklaşım benimsenmesi gerektiğini hatırlatır. Rüyada tepesinde kar olan dağ görmek, genellikle zorluklar ve engellerle dolu bir süreci, fakat aynı zamanda bu süreçte elde edilecek sabır ve direncin sonucunda büyük bir başarıyı simgeler. Karla kaplı dağ, kişinin hayatındaki sıkıntılar, mücadeleler ve zorluklar karşısında gösterdiği azmi ve kararlılığı temsil eder. Bu rüya, kişinin karşılaştığı zorlukların geçici olduğunu ve sonunda huzur, başarı ve dinginliğe ulaşacağını işaret eder. Aynı zamanda, soğuk ve sert bir dış koşulda bile, içsel gücün ve sabrın sayesinde büyük hedeflere ulaşılacağına delalet eder. Rüyada dağın yamacında göl görmek, zorluklarla dolu bir süreçten sonra huzur ve dinginlik bulmaya işaret eder. Dağ, güçlükler, engeller ve yüksek hedefleri temsil ederken, göl ise sakinlik, iç huzur ve duygusal dengeyi simgeler. Bu rüya, yaşamda yaşanılan stresli ve karmaşık dönemlerin ardından içsel huzura ulaşılacağını, kişinin duygusal açıdan rahatlayacağı ve zorlayıcı süreçlerin sona ereceğini gösterir. Ayrıca, gölün dağın yamacında olması, başarıya giden yolda her ne kadar engeller olsa da sonunda sakin ve huzurlu bir döneme girileceğini bildirir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.